Ona bir şey de.
Mustafa abi hayırlı olsun.
Allah razı olsun müdürüm.
Maşallah eviniz de çok güzel. Ablam da çok güzel dizayn etmiş. İç dizaynı falan. Maşallah Allah tadını aldırsın. Doğanşehir Altıntop bulunduğumuz mahallemizde 82 hak sahibi vardı. 82 konutumuzu yaptık. Tamamlandı. 59'unun hepsinin kurası çekildi. 59'unun anahtarı teslim edildi vatandaşlarımıza. Şu an Mustafa abinin evindeyiz. Oturuyorlar çok şükür evlerinde, sıcak yuvalarında. Diğer geriye kalan 23 konutumuzun da inşaat aşaması tamamlandı. Elektrik abonelik işlemleri var. Çok kısa sürede onları da anahtarlarını teslim edeceğiz.
Altıntop'ta bulunduğumuz mahalledeki konutlarımız betonarme konutlar. Burada 4 tip konut kullanıldı. Tip 1, tip 2, tip 3, tip 4 dediğimiz konut tipleri. Bunlar çok küçük farklılıklar var kendi aralarında. İşte balkon yönlerinde, bazen de çok küçük depolar var şeklinde. 140 metre brüt olaraktan metrekaremiz konutlarımızın 3+1. Tabii ki devletimizin <clears throat> imkanları dahilinde çok sağlam bir şekilde bütün teknolojiler kullanarak yapılmış, Allah korusun ilerideki bir başka afetlerde zarar görmeyecek şekilde statiği, dizaynı yapılmış konutlarımız. 140 metrekare brüt, 120-125 metrekare arası değişiyor netleri. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Bakanlarımızın, hepsinden Allah razı olsun. Devletimiz çok büyük. Çok şükür şu çok kısa bir süre diyeceğimiz bir sürede çok büyük bir afet, asrın felaketi üzerine vatandaşlarımızın konutları yapıldı. Sayın Valimizin, Sayın İdarecilerimizin hepsinin desteği arkamızda olmak şartıyla bizler de işlerin koordinasyonunda bulunaraktan vatandaşlarımızın en kısa sürede sıcak evlerine kavuşabilmesi için tüm ekibimiz olaraktan çok sıkı bir çalışmayla çok şükür bugün vatandaşlarımızı kendi evlerinde, sıcak yuvalarında oturuyor görmek bizleri çok mutlu ediyor. Devletimiz gerçekten çok büyük, şefkat kolları çok büyük. Tüm şefkatiyle, tüm varlığıyla bahsettiğim gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Bakanlarımızın, Sayın Valimizin, tüm devlet erkanlarımızın desteğiyle, varlıklarıyla vatandaşlarımızın yanında olaraktan bu hizmetleri götürmüş bulunuyoruz. Bu bizim için büyük bir şeref. Bunun mutluluğunu şahsım ve arkadaşlarım adına yaşıyorum.
Çok büyük bir felaketler yaşadık. Çok zorluklar çektik. Çadırlarda, konteynerlarda yaşlımız vardı. Köyde çok böyle küçük bebekler vardı. Çok zorluklar yaşadık. Allah'a çok şükür evimize kavuştuk. Allah devletimizden razı olsun. Çok şükür. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Yani istediğimden de daha güzel olmuş. Allah razı olsun. Kullanışlı en azından yani <clears throat> yalıtımı var. Çok güzel yani ısınıyoruz. Hiç yani sıkıntımız yok bizim.
Çok şükür yavrum, elbe beğendim. Helbe şükür olsun. Yapanda da Allah razı olsun, yaptıranda da. Allah razı olsun yavrum. Çok şükür, helbe beğendik, beğenmek mi?